Merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sihirbazlar ipi nasıl keser ve birleştirir videosunda bir illüzyon gösterisinde birlikteyiz. Ya bu numaralar küçük bir oyunlar. Ben fazla büyüklerini anlamıyorum ama küçükler bayağı kolay bir numara oluyor arkadaşlar. Sizlere ufak bir gösteri yapacağım. İpi kesip nasıl birleştirdiklerini, illüzyonunu, el çabukluğunu göstereceğim. Elimde bulunan iki adet ip var arkadaşlar. Şöyle iki adet bağlanmış. İki adet yani kesilmiş. Bu iplerimiz yardımıyla numarayı göstereceğim. İlk olarak iki adet ipimizi bağlıyoruz. Bağ yapıyoruz. Ardından sımsıkı bunun sağlamlığını gösteriyoruz. Yani elimize sarıyoruz, sarıyoruz. Şu taraf işte kalacak. Ve bunu çıkartıp tekrar çıkarttığımızda gördüğünüz gibi ipimiz upuzun tek bir biçimde oluyor. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Çok basit bir hilesi var arkadaşlar. Sizlere göstereceğim. Yani ipi kesip falan birleştirmiyoruz. Bunlara inanmayın. El çabukluğu sayesinde ben sizlere göstermedim. Şu şekilde ipimiz var. İpimizi böyle ikiye alıyoruz. Şöyle bir yani ikiye bağlanmış şekilde gözüküyor. Şu ipimizi şuradan sıkıca tutuyoruz ve herkese gösteriyoruz. İki parça değil mi ipimiz şeklinde. İki parça olduğunu sanıyor herkes ama aslında şöyle bir şekil. Bunu alttan tuttuğumuzda bağlıyoruz ve bağ yapıyoruz. Aslında şu ip bağlanmıyor. Şu geziyor. Şu şekilde. Bunu da elimize sardığımızda hokus pokus yani dediğimiz zaman bunu çıkartıp sıyırıyoruz ve böyle bir tek ip halini alıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayınız. Like ve yorum atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.